Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce videonun içeriğinden bahsetmek istiyorum. Önce BTC'nin kısa vadesine bakacağız. Daha sonra büyük resme biraz değineceğiz arkadaşlar. Şimdi hazırsanız analize başlayabilirim. Arkadaşlar BTC'de en son destek olarak 35.500 seviyesini vermiştik biliyorsunuz. Ve ora kırılmamış arkadaşlar. Tekrar yukarı yönlü ivmelendiğini görüyoruz. Şimdi ne durumda? Arkadaşlar tekrardan mevcut kanalın orta çizgisinin üzerine atmış. Kapanışını yapmış, retestini yapmış, yeşil mumla kapatmış vesaire. Şu an tutunduğunu görüyoruz. Yani yükseliş devam edecekse eğer bu destek kırılmayacak, bu kadar basit. O yüzden arkadaşlar o desteği bir kaydırayım ben aşağıya. Neresi şu an desteğimiz? Hemen bakıyoruz. 37.060 seviyesinde arkadaşlar. Yani tekrardan altında 4 saat kapanış gelmeyecek. Yoksa yeniden alt çizgiye doğru bir deneme görebiliriz arkadaşlar. Onun bulunduğu seviyede 35.700 seviyesinde. Oranın altında 4 saatlik kapanışlar iyice tehlikeli olur. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi diyelim destek kırılmadı. Hedef ne peki? Arkadaşlar son hareketlere baktığımızda bakın ilk harekette mevcut kanalın üst çizgisine gitti, döndü. Bir daha denedi, bir daha oradan döndü. Bir daha denedi, bir daha oradan döndü. Şimdi bir daha denerse arkadaşlar hedefimiz orası olmalı. Orası da nereyi işaret ediyor? Hemen bakalım. 38.550, 600 o bölgeleri işaret ediyor arkadaşlar. Yani kabaca nere kırılmayacak? Tekrar değineyim. 37.060 altında 4 saat kapatmadıkça hedefimiz 38.500 gibi duruyor şöyle bakınca. Yanlış anlaşılmasın. İlla oraya gider demiyorum. Yani destek kırılmayacak. Hepsi bu. Yani destek kırılmadıkça öyle bir potansiyel var. Bundan bahsediyorum arkadaşlar. Yani kanal grafiğimizde durumlar bu. Gelelim uyumsuzluk grafiğimize. Orada ne durumdayız? Arkadaşlar şöyle yakınlaştırdığımızda görüyoruz ki özellikle şu son hareket RSI'da hiçbir şey ifade etmiyor arkadaşlar. Ve yeniden gelen bu yükseliş, o da RSI'da hiçbir karşılığı yok. Yani ne anlıyoruz buradan? Yavaş yavaş yolun sonuna gelindiğini anlıyoruz arkadaşlar. Yukarı yönlü hala ataklar yapabilir ama bir uyumsuzluk daha vermiş olur. Bu da der ki iyice tehlike var. Yani dikkatli olun. Şimdi arkadaşlar günlük Bollinger üst bandımız ilk direncimiz orası 38.100 seviyelerinde. İlk etapta oraya gideriz destek kırılmadıkça, daha sonra da 38.500'ü hedefleriz arkadaşlar. Veya 600. İğne de atabilir üstüne, bakacağız ona arkadaşlar. Ama benim burada dikkatimi çeken şey arkadaşlar, Bu kadar uyumsuzluklar olduktan sonra bir yerden sonra illa düzeltmeye gidiyor. Yani şu an neredeyiz? 37.000. Yukarı gitse bile arkadaşlar, yani buradan 40.000'e bile gitse 37'nin altını bir daha gösterecekler anlamı çıkıyor bundan. Ve genelde böyle uyumsuzluklar olduğunda günlükte alt banda kadar düşüş getirebiliyorlar. Gördünüz mü? Hatta daha da öteye gidebiliyorlar. Yani arkadaşlar dediğim gibi uyumsuzluklarımız hala devam ediyor. Şöyle göstereyim. Şu son 3 dalgaya baktığımızda arkadaşlar burada da yükselen tepeler varken RSI'da alçalan tepe neticede düşürmüş. Öyle değil mi? Burada da aynı yükselen tepeler varken RSI'da alçalan tepeler sonucu düşüşle bitmiş. Şimdi burada da yükselen tepeler var BTC'de. RSI'da alçalan tepeler var arkadaşlar. Yani normal şartlarda düşüş gelmesi lazım. Normal şartlarda. Ama bir deneme daha yapıp boşlukları doldurmak isteyebilir. İşte o boşluklara bir daha gelelim. Mesela Fightero Benz. Haftalık grafik detayına inmeye gerek yok. Zaten uzun uzun anlattık bunu arkadaşlar. Şimdi bakalım üst çizgisi nerede? Bakın eğer bir düşüş gelecekse en azından dokunmuş vaziyette bir kapanış gelmesi gerekiyor. Doğru muyum? Şu an nerede mesela Fightero Benz? İyice yakınlaştıralım. 38.660 seviyesinde. Yani hemen hemen verdiğimiz seviyeyle hedefle örtüşmektedir arkadaşlar. Şimdi düşüş öncesi herhangi bir kapanış gelecek. En azından iğnesi dokunmuş şekilde gelmesi lazım kapanışın. Tamam mı arkadaşlar? Şuradaki gibi mesela. Belki bunu hedefliyor olabilirler. İşte bunu hedefliyorlarsa da bir son bir hareket daha görülebilir arkadaşlar. Şimdi <clears throat> ilk defa değineceğim bir konu var. Aynen <clears throat> bu Fightero Bands 3 günlük grafiği açalım. Bakın arkadaşlar 3 günlükte üzerinde takıldığımızı görüyoruz. Şimdi bu ne anlama geliyor? Peki şöyle geçmişe gidelim bakalım. Bakın. Gördüğünüz gibi üst çizgiye geldiğinde genelde önemli dirençtir. Üzerinde fazla takılıyorsa alt çizgiye kadar düzeltme yapıyor. Bunu görüyoruz. Dalga dalga tabii ki arkadaşlar. Bakın burada üstünde takılmış, zamanla alt çizgiye gelmiş netice olarak. Doğru mu? Burada da takılmış, zamanla gelmiş. Burada da takılmış. Geç de olsa gelmiş. Yani tepe yapılmış oluyor. Bunun mesajını vermek istiyorum. Yani böyle üzerinde takıldığında 3 günlükte tepeyi yapmış oluyor arkadaşlar. Boğa falan gelmiyor. Yani boğa gelmesi için şöyle bir yapı oluşması lazım arkadaşlar. Gördünüz mü? Bak. Yani bu üst çizgi eğimli olacak. Şöyle BTC'de de bir alan oluşmuş olacak. Bu iki çizgi arasında öyle bir ralli yapacak. Bu ralli 2015'ten 2017 sonuna olan ralli.
Diğer ralliye bakalım. Bakın orada da aynı şekilde. Gördünüz mü arkadaşlar? Burada Fighter Road'un çizgilerindeki şartlar oluşmuş. Boğayı tetiklemiş. Ama böyle yatay birbirine gidiyorsa arkadaşlar o zaman sıkıntı. Şurayı örnek vereyim. Bakın üstünde takılmış. Zamanla düşmüş arkadaşlar. Sert düşmüş hem de. Şimdi bir daha üstünde takılıyoruz. Ayrıca uyumsuzluklarımız var. Bunlar da tehlike alametleridir arkadaşlar. Yani benim beklentim ne? Yukarı bir daha deneme gelebilir ama büyük ralli değildir bu. Şimdiden değildir. Yani nasıl diyeyim size? Yani buradan soluksuz bir şekilde gitmez. Önce bir düşüş gelmesi gerekiyor. Büyük ralliye girmek için önce bir düşüş gelmesi gerekiyor. Yani bence çok güzel alım fırsatları bir daha gelecek arkadaşlar. Yani tren kaçıyor diye korkmayın. Güzel bir alım fırsatı bir daha gelecek. Geçen hafta da değindim arkadaşlar. Dipten beridir daha 2x yapamayan bir sürü altcoin var. Yani en kötü onlardan sepet yapılır. Gaza gelip böyle hani evi satıp bilmem ne yapıp böyle tepelerden girmeyin arkadaşlar. Eğer mala gireceksen önce bir düşüş lazım. Veyahut BTC için konuşuyorum. Destekleri veriyoruz zaten. Destek kırılmadıkça denemeler yapabilirsin. Ama benim önerim al sat yapmak. Yani böyle hodl yapacaksan da atıyorum az önce gösterdiğim sinyaller bir düzeltme gelirse terste kalmayı göze alman lazım. Tamam mı arkadaşlar? Olay bu yani. Bir de aylık grafiğe baktığımızda üst band 10 gün var kapanışa, bakalım nasıl kapatacak. Şu vaziyette kapatırsa dokunmamış olacak mesela. Dokunmak istiyorsa da 38.500'lere kadar gitmesi gerekir. Doğru mu? Burada da mevcut kanalımızın üst çizgisi devreye giriyor tekrardan arkadaşlar. Yani benim anladığım ne? Şimdi tabloya bakıyorum. Sanki bir deneme daha gelecek yukarı gibi geliyor bana arkadaşlar. Dileyen o denemede bir şeyler alır, kazanır. Yani al sat yapar, karar sizin. Tabi desteği de takip etmeniz lazım. Doğru mu? Mavi çizgiyi 37.060 altında 4 saat kapatmayacak. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle bir hareket gelirse güzel para kazandırır. Sadece BTC alsan bir bakayım arkadaşlar, %3,5 falan kazandırıyor. Bir altcoin'e girersin ama böyle uzaya fırlamış bir şey değil. Normal tadında bir tane deneyebilirsin mesela. Ama dediğim gibi BTC desteği kırdı mı temkinli gitmen gerekecek. Yani olaylar bu arkadaşlar. Şu an hala bir ivmelenme var. Ama bir yerde son bulması gerekiyor ve çok fazla zamanı kalmadı.
Ya peki hocam potansiyel nereyi görüyorsun? Maksimum nereye gidebilir? Böyle bir soru geliyorsa eğer onu da cevaplayayım arkadaşlar. Bakın mesela Golden Ratio Fibonacci'miz var. Günlük grafikte burada ne görüyoruz? Yeşil bir ortalama var. 42.600 seviyesinde. Yani potansiyel olarak ora olabilir. Haftalığa baktığımızda bakın burada da ilk etapta kırmızı bir direnç var. Onun bulunduğu seviyede 38.900. Yani iğne payları. Yani bu kırmızı da önemli bence arkadaşlar. Orada da önemli bir direncimiz var gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar Dead Cross ne alemde, bunu merak edenler için onu da cevaplayayım. Bu arada bir de Ichimoku'nun aylık direnci var arkadaşlar. Orası da potansiyel hedef arasında şu kırmızı ortalama. Onun bulunduğu seviyede 42.200 seviyelerini gösteriyor. Yani bunlar benim potansiyel olarak gördüğüm şeyler. Ama adım adım gidiyoruz ya. İlk etapta ben 38.500-600'ü kritik buluyorum. Tamam mı? Oraya da bir şekilde gider diye öngörüyorum. Tabi yatırım tavsiyesi vermeden destek kırılırsa hedef iptal olur. Önce bir düzeltme gelir arkadaşlar. Videonun başında verdiğim desteklere bir düzeltme gelir. Neyse ne diyorduk? Dead Cross. Ne alemde Dead Cross. Ichimoku'yu kapatalım. Haftalığı açalım. Bakın arkadaşlar çizgiler birbirlerine yakınlaşıyor gitgide. Bu iyi bir şey. Eğer biz tekrardan Golden Cross yapabilirsek arkadaşlar o zaman bir düşüş gelir, örnek vereyim, ama artık oradan tekrardan yukarı sert bir ivmelenme görürüz. Yani buradaki negatif hava bana göre kapanmış olur arkadaşlar. Şu an beni düşündüren tek şey budur. Yani niye bunu yaptı? Niye hiçbir zaman tarihten beri böyle kesişmeden neden burada kesişti? Doğru mu? Bunlar hep bir soru işareti kaldı. Ama bu Golden Cross'a yeniden dönerse o soru işareti en azından ortadan kalkmış olur arkadaşlar. Ve daha sonra da dominansı takip ediyoruz. Dominansta da güzel yerlere geldiğinde sepeti yapıştırıyoruz arkadaşlar. Dileyen hala benim verdiğim 3 tane altcoin vardı. Bunları tutabilir. Yani ben dedim isterseniz kar alıp devam edersiniz. Karar sizindir. Mesela ne durumda? O ne yapmış? Mesela bir bakalım. Bakın hala çok güzel seviyelerde duruyor gördüğünüz gibi. Şöyle bakalım bir. Gördünüz mü? Nereden önerdik? 2x yapmış arkadaşlar. Gördünüz mü? Bak. Alım yerimizden %100 yapmış. Ondan sonra GMT önermiştik. O ne yapmış? Pardon arkadaşlar. Şöyle Binance'dan açalım. Bu da alım yerinden itibaren %70 yapmış. Bir de Flow vardı.
Bu ne yapmış alım yerinden itibaren? Bu da %50 yapmış. Yani o gün üçünü aldıysan çok güzel para kazanmışsın zaten. İstersen bunları tutmaya devam edersin. Acaba ralli mi geldi diyorsan. İstersen karını alırsın, ana paranı alırsın, kar ile devam edersin. Tamam mı? Havadan coinler gelmiş oldu eline neticede. Karar senin. İstersen aldığın yere stop koyarsın. Sonuna kadar tutarsın elinde. Olay bu arkadaşlar. Neyse, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.